Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar. Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir perşembe sabahından sesleniyorum size. Az önce dersim var diye uyandım. Apar topar bilgisayarımı açtım. Saat 9'da bir tane dersim vardı normalde ama bu hafta dersi işlemeyecekmiş hoca. O yüzden biraz rahatladım. Sabahları son zamanlarda yoga yapıyorum. Toprak elementini yapıyorum. Çetin Çetintaş'la YouTube'da sabah yogası olan videosunu yapıyorum. Aşırı keyifli geçiyor. Yine bu sabah da onu yapmak istiyordum. Dersi dinlerken bir yandan yoga yapıyor olmak biraz garip oluyor. O yüzden iyi oldu. Çok erken uyanamadım bugün. Biraz da gözlerim şişti. Dün İstanbul'a geri dönüş yaptık. Bayram nedeniyle ailemizin yanına gitmiştik. Yasaklar bitince geri biletimizi aldık ve İstanbul'a dönüş yaptık. Ecem'in burada halletmesi gereken proje ödevleri vesaire var ve malzemeleri buradan alması daha iyi oluyor. Ayrıca diğer bütün malzemeleri de bu evde. Bir ay belki 2 ay daha kalıp sonra yine geri ailemizin yanına döneriz. Biraz daha tatil yapmış oluruz diye düşünüyorum. Bakalım. Zaten benim ne yaptığım belli değil. Lafı daha fazla uzatmadan bir an önce yoga yapalım. Sabah olduğu için konuşamıyorum. Daha kendime gelemedim. Bir an önce yoga yapayım.
I heard you were feeling fine about what went down with us. I had to take my time. I had to take my time to talk to you face to face. When we're in the same old place, can't escape the same old place. You say sorry, you gotta go. I say wait, don't leave me so. You say I gotta go. Maybe one day you never know.
Şimdi kendime güzel bir kahvaltı hazırlayacağım ve tabii ki yanında kahve demleyeceğim. Ben kahve demlemeyi aşırı seviyorum. Artık bilmeyen kalmadı sanırım. Son zamanlarda V60 ile demliyorum ve 60 bayağı eğlenceli oluyor ayrıca demlerken. Bir yandan kahve demleyeceğim, bir yandan da yulaf hazırlayacağım. Muz var, fıstık ezmesi var. Aşırı canım çekti. Ecem'e de hazırlayacağım. O da bir yandan derse girdi. Aa, kahvemiz yok. Kahve bitti. Yok yok, tamam, önemli değil, artık akşama içeriz. Şu an aşırı ummuştum ya. Dün bizim kahvemiz bitti ve dün markete çıkmaya üşendik. Bugün toplu bir alışveriş yaparız diye düşünmüştük. O yüzden kahveyi de almadık. Neyse, yapacak bir şey yok.
So recently, I've been doing a lot of soul searching, and I think I figured it out. So, listen. I don't got time to be sitting here feeling sad. I don't got time.
Alerjim arttı ya. Burnum çok fena. Kendime harika bir yulaf hazırladım. Bakın göstereyim size de. Bunu diyet amaçlı yemiyorum. Yani gerçekten tadını çok seviyorum ve son zamanlarda yumurta yemekten o kadar bıktım ki o nedenle daha alternatif şeyler alıyorum, yiyorum. Biraz daha veganımsı <laughs> beslenmeye başladım diyebiliriz. Bunun içinde süt var ama eskiden tam sütle yapardım. Şimdi artık yarım süt, yarım su koyuyorum. Hızlıca bunu yiyeceğim. 15 dakika sonra özel dersim var. Bir an önce ona yetişmem lazım. Bir yandan da alerjim arttığı için burnum akıyor. Şey söyleyecektim. Ben kime yulaf yapsam bayılarak yedi. Yani gerçekten benim tarifimi yapıp da beğenmeyecek bir insan yoktur bence. Gerçekten aşırı lezzetli. Bu arada kalorisiz bir şey de değil yulaf. Ayrıca pişirince de sanırım bu şey özelliği de ortadan kalkıyormuş. Nasıl denir? Döke döke yiyorum. Bir arkadaşım mesela diyet yapıyor. Pişirerek yemiyor. Çünkü diyetisyenler öyle önermiyorlarmış. Nedenini bilmiyorum. Dediğim gibi ben tadını <laughs> sevdiğim için yiyorum. Yulaflarla ilgili bir video yapmıştım. Onun yenisini yapabilirim aslında sizin için. Lafı çok uzatmayayım. Bir an önce kahvaltımı yapayım.
Dwelling on what you said, 'cause I'm gonna make my dreams come true. Don't really give a fuck when it comes to you. But watch your mouth and what you do.
Dersim bitti. Şimdi hızlıca markete ineceğiz. Markete inmeden... <laughs> Konuşamıyorum bugün ya. Markete inmeden önce tabii ki bir alışveriş listesi yapacağız. Niye böyle konuşuyorum hiçbir fikrim yok. Önce tabii ki kahve yazacağız. Gelince de kahve demlerim mis gibi. Zaten geldikten sonra da bir tane dersim var yine okuldan. Ona gireceğim hızlıca. Yeşil çay bitmiş. Yulaf alalım. Yulafımız bitmek üzere. Süt alabiliriz bir tane. Sebze ne alacağız işte. Kahvaltılık ne var? Peynir alalım. Mercimek alabiliriz. Mercimek yok. Bitti. Bu bize bir aylık yeter. Bir aylık bir alışveriş listesi. Cips mips yok. Ben akşam edit yapacağım. Sen de maketini hazırlayacaksın. Cips falan yok. Evde zaten yeterince kalorili beslendik. Baklavalar, börekler, çörekler, bazlamalar.
I heard
Hadi benim fotoğrafımı çek aşağıda.
Hayır, çekmedim.
Lütfen.
What went down with us? I had to take my time.
Bongo, bongo çeçe.
I had to take my time to talk to you.
Yeni normal.
Face to face, when we're in the same old place, can't escape the same old place. You say sorry, Gotta go. I say wait, don't leave me so. You say I gotta go.
Maskeden sesim duyulmayacakmış gibi hissediyorum ama duyuluyor. Şimdi önce sebze alıyoruz. Havuç, pırasa alabiliriz. Ispanak vesaire o tarz şeyler alacağız. <laughs> Akşamları yemeklik, yemek yapmalık. Bir de kahvaltı için domates alacağız. Ben de domates almaya gideyim olmadı. Ya da şuradan ıspanak seçeyim. Dur. Hı? Bir tane ıspanak alalım. Hayır, o ıspanak değil ya.
Şu ıspanak.
Evet işte şurada. Şu ikisini al be.
Hangi ikisi? Bu ve
Şunu ve şunu.
Maybe one day you never know.
Makarna aynen. Bu harras. Ne kadar kötü olabilir? Kötü değildir ya.
ekmeğini alırız.
İki tane alalım. İndirimde galiba. Tamam, iki tane de bundan alalım. <laughs> Tamam. Şimdi kahve alacağız ama ben normalde Kuru Kahveci Mehmet Efendi'nin kahvesine bayıldım. O da Migros'larda var. Her markette yok galiba. Bazı Carrefour'larda da oluyor. Burada bu kahve dünyasının kahvelerinden var. Fiyatları ortalama aynı. Gramaj olarak da aynı. Bu sefer de bunu mu denesem acaba? Çünkü ben farklı kahveleri denemeyi de seviyorum. Ya bu karamellisini ya vanilyasını ya fındıklısını alabiliriz. Ecem ne dersin? Karamelli var, vanilyalı var, bir de fındıklı var. Şu fındık da güzel olabilir. Fındıklı kahveler güzel oluyor çünkü. Tofinat falan ben seviyorum. Yeşil çay, sade yeşil çay al. Ecem de yeşil çay alıyor. Bu fındıklıyı deneyeceğim. Beğenirsem yine paylaşırım Instagram'dan buradan. Bu arada benim kahvenizbizden.com'dan indirimim var. %10. Gizem Oz 10 indirim koduyla oradan alışveriş yapabilirsiniz. Alışveriş yaptığınızda %10 indirim tanımlanmış olacak. Aşağıya hatta linkini de bırakayım. Eğer kahve içmeyi seviyorsanız ve dünya kahvelerini seviyorsanız oradaki kahvelere de bir bakabilirsiniz. Bayağı güzellerdi, ben de bakmıştım. Benim aldığım anam burada kaldı. O yüzden şimdi bu yenisini alayım dedim. Ecem de düz yeşil çay aldı galiba. Süt alıyor bir yandan da.
Canım yarım yağlı mı istersin, laktozsuz mu istersin?
Yarım yağ. Hiç fark etmez be. Tam yarım yağlı al. Fiyatı hangisi uygunsa onu al. Öğrencilik.
Yarım yağlı aynen.
Öğrenci evi. Buradan peynir reyonundan önce şu tarafa ekmek mekmek bir şeylere bakalım.
Heh, aynen.
Biz geçenlerde Ecem'le bunu aldık. Fileden aldık bunu. O kadar güzel ki bunu düz hamur olarak satıyorlar. Kesiyorsun ve fırına atıp pişiriyorsun. Yaklaşık bir 10 dakikada, maksimum 10 dakikada pişiyor. Bayağı da lezzetli bir şey ama bayağı şekerli bir yandan da, yani belli oluyor.
Çok şekerli.
Ama güzel yani tadı. Biz şimdi almayacağız çünkü ben diyetteyim. Bak bu da varmış. Bence bu da güzeldir.
O yeni çıktı.
Bak çikolatalısı.
Büyük ihtimal yeni tereyağlı diyor zaten.
Bence bu daha güzel. Neyse almayalım Ecem, boş ver. Kapat. Bir tane mantar alıyoruz. Fiyatı ne kadar? 7.95.
Miniler olacak ama yedim.
Klasik koyuyoruz. Abur cubur reyonundan geçiyoruz ama hiç sağımıza solumuza bakmıyoruz. Bakmıyoruz. Ecem hayır.
Surat ifademi görebilseydiniz keşke. Yine cips aldı ama başka bir şey almıyoruz. Hemen buradan hızlıca çıkıyoruz.
Evet, almıyoruz başka bir şey.
Ekmek almamıza gerek var mı?
No.
Ekmeğimiz var biraz. Artmıştı. Biz de buzluğa atmıştık eve gitmeden önce. Grisini alalım. Bayağı kurtarıcı bir şey acıktığında.
Dur bir dakika bak.
Keten tohumlular en güzeli. Bence bunlar daha güzel. Keten tohumlu grisini.
Tamam.
Çok az değil ya.
Susamlı alsaydık. Susamlı da güzel oluyor. Tamam, onu alalım.
Haşhaşlı var, keten tohumlu var. Bence bu güzel. Bu hem yanmamış da.
Yemiştik onu zaten.
Bunu koyuyorum.
Yani.
Uf, bayağı da doldu içi.
Buraya git.
15'li. Şu ne? Bu da 15'li. Ha bu 12,5, tamam. Bunu alalım o zaman. Yürü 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 yürü. O zaman peynir. Krema aslında alıp kremalı patates falan mı yapsak fırında?
Sen peynir bak, ben krem alayım geliyorum.
Ne peyniri alıyoruz? Beyaz peynir, süzme, Pınar, içim alalım.
Yarım yağ süzme alabilirim. Tamam, al ikisinden de.
Şundan.
Hemen koy. Olmaz.
O şeyde Carrefour'da of bayağı bir şey aldık ya. Her şeyi aldık.
Yoğurt.
Bayağı dop dolu bir sepet oldu. Yiyeceklerimiz bitmişti ve zaten yeni geldiğimiz için eksiklerimiz de duruyordu. Toplu bir alışveriş olmuş oldu. Ekstradan dayanamayıp nugget aldım ben. Yani çok sağlıklı bir şey değil biliyorum ama yoğurtu unuttuk. Ecem de yoğurt alıyor. Nugget aşırı sağlıklı bir şey değil ama yapması çok kolay. Ecem de akşam arkadaşında kalacak, ben tekim. O yüzden nugget pişirip yanına bulgur pilavı yaparım. Mis gibi de yemek olur. Hani dışarıdan söylemektense nugget alıp yemek biraz daha mantıklı geldi. O yüzden dayanamayıp aldım. Yapacak bir şey yok. Canım çekti, açım. Belki çıkınca yemeğimi yaparım ben. Acıktım. Bu kozmetik kısmına bakıyoruz ama sadece şampuanlar falan var. Fiyatları nasıl? Marketlerde gratisten falan daha uygun oluyor şampuanlar ya. Sizce de öyle değil mi? İndirim olmazsa eğer her türlü daha uygun oluyor. Oha, şunu ben geçenlerde sanal Migros'tan alışveriş yaptım. 7 liraya falan düştü. Şu anda burada 14,95. Sanal markette de indirim oluyor Migros'un. Orayı da takip edebilirsiniz. Ben yüz temizleme suyumu falan oradan aldım. İyi tamam hadi aynen ben de derse geç kaldım. Hadi bakalım çıkalım. Her yere çarpa çarpa. Duş jelimiz bitmişti.
Evet.
Ben bir ara Marsilya kullanıyordum. Ama bayağıdır kullanmıyorum. En çok kullandığım şey bu.
Bunu aldım öyle.
Neyse dursun bakalım ya. Alırız başka bir zaman. Çok acelesi yok bence.
I saw you walking in the street one day, it was Sunday. You had flowers in your hand, you were dancing with your headphones on, didn't care that everyone was watching you move out of the beat, 'cause swerving in the street just to get a glimpse of you. You were posing for them, yeah, you were strutting for them, 'cause you know just what you do. So if I never told you, baby, you should know I'm going crazy. I can't help myself anymore.
'Cause I've been looking for the one and now I think I found your love. 'Cause things have never been this good before. 'Cause you're dancing in the corner, you're dancing how you wanna, and I can't help but smile. And then I started to tap my feet and baby, moving to the beat, yeah. Summer nights with you and I never thought I would have felt that love I was dreaming of. But my hand is over heels and now you got me. And I just can't breathe with you here.
Kahvemi içtikten sonra birkaç bölüm dizi izleyeyim dedim. Uyuyakalmışım. Ondan önce de Ecem gitti. Evde de kimse olmayınca yaklaşık 1,5 saat falan uyumuşum. Sabah erken kalkıp akşam geç yatınca böyle olabiliyor. Duştan çıktım. Güzel bir duş aldım hem kendime geleyim diye. Diziye kaldığım yerden devam ederken bir yandan da yemek yapacağım. Bulgur pilavıyla yanında nugget pişireceğim. Nugget zaten pişmiş. Sadece bulgur pilavını yapacağım. Onu yapması da zaten kolay. Harras bulgur. Bunu sanırım gitmeden önce almıştık bulgurumuz bitti diye. Hiç açmamışız. Yani bugün de almadık. Şunu bir açalım. Yanlış mı açtım acaba? Bunu böyle katlayabiliyor olmam gerekiyordu. Tam mı açacağım? Bile. Aa! Aman. Bir açtım yırtıldı ya. Her yere döküldü. Aman be. Tenceremiz. Mutfakta vakit geçirmekten aşırı keyif alan sadece ben olamam değil mi? Şu an uykudan uyandığım için kelimeleri yuvarlayarak konuşuyorum. Yanlış bir saatte uyumuşum. 5-6 arası. Bayağı tehlikeli bir saat. Şey derler, akşam ezanından sonra uyuyana günaymaz mı derler? Bir şey derler diye annem derdi. Ben genelde akşama doğru uyumayı pek sevmiyorum. Gerçekten de kendime zor geliyorum. En iyisi öğlen uyumak. Vaktiniz varsa 12-2 arası gibi. Bir su bardağı kadar yapacağım. Yeter de artar bile. Sanırım çok bile gelir ama yarına kalsın. Bir şey olmaz. Bunu şimdi şöyle kapatacağım galiba. Şöyle bir şey yapmışlar. Şöyle kapatacağım. Bizde Ikea'daki bu kıskaçlı şeyler var ya, ondan var. Onunla kapatıyoruz her şeyin ağzını. Ama o kadar böyle her şeyi yani açıp kapatma, açıp kapat, açıp kapatmışız ki konuşamıyorum hala. Onlar bile bitti. Tereyağımız var. Ay, tereyağı biraz küflenmiş. Bu el yapımı tereyağı. Oralara sıyırayım. Biraz da sıvı yağ koyacağım. Bir de sağlıklı değil biliyorum ama bunu bana Merve ile Semra alıştırdı. Bak bu videoyu izleyecekler eminim ki. Sizin yüzünüzden bulyon kullanmaya başladım anneciğim, özür dilerim. <laughs> Ama yani gerçekten pilavları o kadar lezzetli hale getiriyor ki öğrenci evinde kullanılması gereken şeylerden bir tanesi bence. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben bir tane de bulyon kullanacağım. Ne yapalım, sağlıklı değil ama Kullanacağım valla. Şunun içine koyuyorum. Buna bir sıcak su koyayım. Bu erisin. Ben de bir yandan bunları kavuracağım. Ondan sonra sıcak su, yani bu kadar basit. Dümdüz kavurup su ekleyeceğim. Öyle mi yapılıyor? Herhalde öyle yapılıyordu bu. Biraz tereyağı. Evde kimse olmayınca böyle sohbet ederek video çekmek çok keyifli. Nuggetlarımızı çıkardık. Banvit. Altını açıyorum. Haydi bakalım. Bulgur pilavı aşırı hızlı olan bir şey değil mi? Öğrenciyken yapılması en kolay şeylerden bir tanesi. Makarnadan bile kolay. Yaylanın hazır pilavlık paketleri oluyordu. Ben onu alıyordum. Sebzeli vardı mesela. Baharatlı olanları vardı. Hemen kavur, yanına da köfte kızartıyordum. Özellikle spordan geldikten sonra mis gibi hemen hazırlıyorsun. Bu şimdi biraz kavrulacak. Açma yeri yok mu ya? Yokmuş. Canınız sağ olsun. Bugün başka yapmam gereken bir şey var mı? Girdiğim panelin reflection'ını yazmam lazım. Yarın saat 12'de falan son yüklenme tarihi. Benim yarın sabah stajım var. Hatta çocuklara ders anlatacağım, yani soru çözümü yapacağım. O yüzden onu şimdi yapmam lazım. Yemeğimi yedikten sonra onu hazırlarım. Bir tane ders planımı hazırlamışım ama yüklemeyi unutmuşum. Onu bir son kez kontrol edip onu yükleyeceğim. Başka da yapacak bir işim kalmadı. O yüzden akşam yeşil çayımı hazırlarım. Ödevlerimi de yaptıktan sonra dizimi izleyebilirim. Ya da bu videoyu editlemeye başlarım. Tuz. Bu kadar. Su içmeyi unutmuyoruz değil mi?
So if I never told you, baby, you should know I'm going crazy. I can't help myself anymore. 'Cause I've been looking for the one and now I think I found
Bu aralar acayip eski Türk dizilerine düşüyorum. Geçenlerde YouTube'dan bir tane eski diziye baktım. Adı Evdeki Yabancı'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Ben o diziyi izlemeyi aşırı seviyordum. Ben çok küçüktüm o çıkarken ama yine de keyifliydi, böyle çat pat hatırlıyorum. Özellikle giriş müziğini çok seviyordum. Arada söylüyorum bu aralar. YouTube'dan biraz bakayım dedim. Bölümler zaten 40 dakikalık falan. Taş çatlasın 50 dakikalık. Yeni Türk dizilerinde 2 saatten aşağı olmuyor diziler ve aşırı uzun, yani izlenecek gibi değil. O yüzden eski Türk dizilerini çok özlüyorum. Ben de bir bakayım baştan izleyeyim dedim. Ara ara böyle düşüyorum eski Türk dizilerine. Fakat bölümlerini YouTube'da bulamadım. Sanırım telif haklarını Blue TV satın almış. Eğer benim Blue TV'm olsaydı kesinlikle izlerdim. Ama ona bakarken Melekler Korusu'nu gördüm. Ve dedim ki bir izlesem mi acaba? Bunu daha net hatırlıyorum. Bence bayağı keyifli bir gençlik dizisi gibi bir şey. Eskiler diyorum ne kadar güzel diziler yaparlarmış. İşte şimdi onu izlerken bir yandan bahsettiğim ödevimi yapacağım. Çay koydum kendime, çay içeceğim. Hiç ödev yapasım gelmedi evde tek başıma olunca, sadece yatıp dizi izleyesim var. Bir yandan kulağımı buraya verirken bir yandan da tıkır tıkır yazacağım. Daha hızlı bitiririm gibi geliyor. Bakalım, şans dileyin bana.
Never been This good before. 'Cause you're dancing in the corner, you're dancing how you wanna, and I can't help but smile.
Ödevlerimi bitirdim. Saat 11.30 olmuş. Son bir çay koydum kendime. Çayımı bitireceğim. Ondan sonra dişimi fırçalarım. Pijamalarımı giyerim ve yatış modu. Uykum olmazsa biraz kitap okurum. Aa, size şeyden bahsetmeyi unuttum. Kitap deyince aklıma geldi. Şu anda Harry Potter'ın Ateş Kadehi'ni okuyorum. Ben Harry Potter fanıyım. Yani fanı sayılırım herhalde. Çünkü her hafta filmlerini izlemek bence normal bir şey değil. Aşırı seviyorum Harry Potter'ı. Eğer Harry Potter'ı seviyorsanız Monsieur Taha'yı da mutlaka biliyorsunuzdur. Videolarını izlemeyi aşırı seviyorum. Geçtiğimiz Şubat ayında takipçileriyle şöyle bir etkinlik yapmaya karar vermiş. Şubat ayında Harry Potter'ın birinci kitabı olmak üzere her ay bir kitabını okuyorlarmış. Ben de bunu yeni fark ettim. Mayıs ayında Ateş Kadehi'ni okuyorlar. Ben bayağı geç başladım aslında serüvene. Ama benim de bu seneki hedeflerimden biri bu seriyi baştan okumaktı. Ocak ve Şubat ayında 1 ve 2'yi okumuştum. Madem böyle bir seri yapıyorlar, ben de yetişeyim, 3. kitabı bitirdim ve şimdi 4'e geçtim. Bayağı başındayım. Yaklaşık 100. sayfasında falanım. Kitap okumaya mutlaka istersek zaman ayırabiliriz. Bunu hep dile getiriyorum videolarımda. Yani uzun lafın kısası <laughs> bu ay bitmeden Ateş Kadehi kitabını bitireceğim. Eğer ileride benim de tatlı küçük bir evim olursa böyle minik bir Harry Potter köşesi yapmayı çok istiyorum. Aşırı geniş bir koleksiyona sahip olmam muhtemelen. Küçük çaplı bir Harry Potter objelerine yer vermeyi çok isterim. Neyse şimdi bir iki bölüm dizi izleyeceğim. Zaten erken yatarım. Sabah da erken kalkacağım.
Started tap my feet and baby, moving to the beat, yeah. Summer nights with you and I never thought I would have felt that.
Klasik bir gece bakım rutini. Bu her zaman kullandığım serumum. Ordinary'yi süreceğim. Şuradaki kızarıklıkları görüyor musunuz? Bir tanesi sivilce gibi ama diğerleri kızarık olarak kaldı. Değişik bir sivilce çıktı orada. Ne olduğunu tam ben de anlamadım. İltihap desen değil, sivilce desen değil. Sonrasında geçmedi bunlar. İşte bu tarz şeyler çıktığı zaman ki muhtemelen maskeden dolayı oluyor onlar. Sivilce lekelerini yok eden bir serum olduğunu söyleyebilirim. Bir ara fiyatları bayağı uçuktu ama sanki şu an daha uygun. Nemlendiricimle nemlendiriyorum. Bazen eğer makyajlıysam gün içinde makyajımı silip yüzümü yıkadıktan sonra tonikle geçiyorum cildimi. O da bayağı iyi geliyor. Cildi biraz daha temizlemiş oluyorsunuz. Artık yatmaya hazırım. Birkaç sayfa kitap okuyacağım. Canım Harry Potter'ım. Ondan sonra da yatış pozisyonu. Yarın erkenden uyanacağım. Sabah yine yoga yapacağım. Ama yogadan sonra 8'de ya da 8.30'da dersim var. Öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
You can tell me how you feel, put your heart out if it's real. You can dance 3 in the morning.